Hocam çizim aşamasında 5 tane cümlemiz var. Her birine birer dakika ayıracağız. Bir dakika içinde o cümleyi çizmenizi isteyeceğiz ikinizden de.
Tamam.
İsterseniz ilk cümleyle başlayalım.
Tebrik ediyorum, şimdiden kazandın.
Bakmazsın sildim şöyle.
<laughs> Sırt sırta mı versek acaba diye. Evet.
Hazır mı bir dakika? Evet. Söylüyorum hocam. Kaan Hoca tahtaya sikloheksan çiziyor ama Emre bu benzer mi diyor.
Konuşma balonu çizebiliyor muyum?
Tabii ki hocam. İstediğiniz gibi. Yazı da olabilir.
Oo.
Çok realistik bir çizim oldu bence yani. <laughs> Tamamen cümleyi anlatan tek bir cümle şey oldu.
Ama ben burada bayağı şey yapmışım.
Ne yapmışsın sen? Döktürmüşsün orada. Böyle bir şey yok.
<laughs> 10 dakika siktir güzel neydi onun?
İşte bak fark burada işte. Sikloheksan neydi onu düşünüyor adam. Bu arada kızdığım şeyi de koydum oraya böyle bir... Bak şunları görüyor musun? Belli bir ateş çıkmış orada.
Ateş çıkıyor. Ben de saçınızı ekledim hocam.
Ya da şöyle göstersin. Olcay Şahan'ın bir sözü vardı hocam, oradan çıkarttım ben.
Sol kanattan depar... Muhteşem sol ayağımla vurdun mu? He?
Kaan Hocam müthiş sol ayağıyla topu 90 asıyor.
<laughs> Hangi 90?
Futbol gibi.
Yeteneksiz oldum, yüzüme bu kadar vurmasaydınız ya. <laughs> Tamam. Biz seninle halı sahada karşı karşıya gelmedik ama.
Hocam gelmeyelim dedim.
Bence de gelmeyelim. <laughs>
O zaman ceza sahasını falan <laughs>
Şöyle kaleyi biraz daha belirginleştireyim de hani.
Süremiz bitti ama.
Bitti mi?
Evet.
Tamam.
Ufaktan gösterebilirsiniz hocam.
Şimdi hangi 90 sorusu burada önemli olan şey. Şimdi ben futbolda çok yetenekli olduğumu asla iddia etmedim. Yani kalecilik daha çok benim alanım ama muhteşem sol ayağımla vurduğumda genelde Samet de bilir.
Aynen şahit.
Sahanın dışına doğru, sahanın üst 90'ına doğru giden <laughs> öyle bir durum mevcut. Ya bu gerçek çizim. Bu çok şey hani fantezik, hayali bir çizim. Gönül ister 90'a vurayım ama genelde olan bu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. İnsan kendi barışık olması da lazım.
Kaan Hoca törende herkese foto çekilmek için kıpırdamamaya çalışıyor.
<laughs> Ya bu da gerçekten öyleydi ya. Şey gibi. Vahiy Kılıçarslan vardı. Siz bilir misiniz onu?
Hocam süre geçiyor, süre.
Ha?
Süre geçiyor.
Ya bir şey olmaz, ben çizerim onu. Hoca ekstra süre almıyor mu? Bana öyle denmedi mi ya diye. Hoca ekstra süre, hoca ekstra süre yok mu? Hadi.
Hocam sınavda da bize
<laughs> İşte bunu bu gelsin diye bekliyordum biliyor musun? Bitti mi?
Evet, ufaktan hocam gösterin, sonra ekleriz fotoğraf olarak zaten. Gayet iyi oldu.
<laughs> En son böyleydim çünkü. Yani böyle açtım, herkese bekliyordum dün. Allah razı olsun bu arada herkesten, sağ olsunlar. Sen ne yaptın çocuğum?
Hocam ben de böyle bir şey çizdim. Hareket ediyorlar bunlar.
Sıra.
Oklar.
Hı.
Sıradaki diyor bu da. Bu sizsiniz, özür dilerim.
Ben hangisiyim peki orada?
Şu işte saçınız da var.
Ha.
<laughs> Uzun saçlı.
O benim saçımı çizmem lazım değil mi? Doğru. Neyse o beni aşar ama yeteneğim yok onun.
Bakın yalnız. İki fotoğrafta da saçınızı ekledim.
Sen canımsın.
Hocam sonuncusu Instagram'dan buldum bunu. Kaan Hoca mezun olduktan sonra binbir acı çektiği teknoloji hocasıyla karşılaşıyor.
Buradan hocalarıma çok sevgiler. Ya çok inside bir joke olacak da onu çizemem buraya ya.
Bitti hocam.
Bu kim?
Zorlarsak çığlık tablosunu <laughs> burada görebilirsiniz. Ama çok zorlamamız gerekiyor. Emre demiş ki bu kim? Yalnız teknoloji hocasının bir hanımefendi çizmesi de çok tatlı bir ufak bir detay olmuş.
Yaşlı çizmeye çalıştım ilk önce.
<laughs>
<laughs> Bunu olmadı.
O zaman hocam biraz normal sorulara dönelim. Hocam aromaterapiyi neden seviyorsunuz?
Ya şöyle, ben daha çok rasyonel bir ilacın şeyine inanıyorum. Tedavi edebileceğine inanıyorum. Bu tabii ki aromaterapi bir tedavi yöntemi değildir ya da en azından bir destekleyici tedavidir bana sorarsınız ama daha çok işin konvansiyonel, yani piyasada kullandığımız ilaçlar ne varsa onların daha çok tedaviyi yapabileceğine inandığım için aslında. Bu tamamen bundan kaynaklı, yoksa bir şey değil. Yani spesifik olarak bir <laughs> aromaterapiyle veya işte bir fitofarmasiyle ya da işte bitkilerle tedavi kısmına inanmadığım bir durum yok. Çok etkili olan şeyler var. Örnek vermek gerekirse özellikle astım tedavisinde çörek otu yağının etkisini eczanede çalışırken ben birebir de gördüm hastalarımda ya da işte mide ülseri ya da bu tip bir şey olan insanlarda kudret narının inanılmaz etkisi olduğunu gördüm. Ama dediğim gibi hani ben daha çok işin öbür kısmındayım, bu kısmında değilim.
1000 defa yapsam da sıkılmam dediğiniz deney var mı?
Ya şöyle spesifik bir deney veremem ama her yeni yaptığım deneyi 1000 defa yapsam sıkılmam yani. Yani spesifik bir deney yok çünkü her bir deneyin kendi şartı farklı, durumu farklı, çalışma prensibi farklı. Ne kadar farklı deney yapabilirsem o kadar çok severim, sevebilirim, öyle söyleyebilirim.
Sizce neden farmasötik teknoloji zor?
Ya çok farklı bir alan farmasötik teknoloji. Bildiğiniz üzere farmasötik teknolojinin içeriğinde farmasötik dozaj şekilleri, çeşitli farmasötik dozaj şekillerinin insana uygun bir şekilde verilme metotları var. İşte bu şurup olur, tablet olur, nano yapılar olur. Çok farklı çalışma alanları var. Ya benim ilgimi çekmiyor açıkçası ve hani ilgimi çekmeyen alanda da çalışmak biraz daha zor. O kısım, farmasötik teknoloji kısmı ürüne çok daha yönelebilen, çok daha çabuk bir piyasada ürünün dönüşebilen bir alanken bizimki o kadar rahat olmuyor. Evet. Ama hani benim ilgimi çekmediği için zor. Yoksa her seven insan her türlü sever, yapar, eder.
Bir de hocam hızlı soru cevap tarzında bir şey yapmak istiyorum. Yani soru değil aslında. Cümle kalıpları, söz dizilimleri var.
Tamam anladım.
Direkt birden başlıyorum. Aromaterapi.
Destekleyici tedavi.
Marmara.
Çok güzel yıllarım geçti. Çok severek okuduğum bir yer.
Benzen.
<laughs> Organik pharmacy kimyanın yapı taşı. <laughs>
Eczacılar çok kazanıyor.
Yerine göre, durumuna göre değişir. Öyle bir genelleme var ama o iş öyle değil.
Sebastian Vettel.
Çok büyük hayal kırıklığı gerçekten. Ne umutlarla geldik. Ailton vardı Beşiktaş'ta, hatırlar mısınız? Gol makinesi diye geldi, çamaşır makinesi çıktı diye. Ha işte o kıvamda bir adam benim için.
Altınbaş.
Burada çalıştığım 4 yıl boyunca çok değerli öğrencilere, çok güzel insanlara sahip oldum. Çok güzel tecrübeler edindim. Çok güzel yerlere geleceğinizden hepinizin ayrı ayrı eminim.
Eczane Memes.
Eczamims Fahri üyesi olarak, Fahri başkanı olarak <laughs> severek Instagram'dan takip ettiğim bir ekip. Çalışmalarının devamını diliyorum. Özellikle en son stajyerlerle ilgili yaptığınız şey vardı ya, ona bayıldım bu arada. Çok güzeldi o.
Bir tane Vine vardı, hatırlar mısınız bilmem. Hani böyle adam geliyordu, çocuklar ona soruyordu. Hocam sınav çok zordu diyor. Yok aslında kolay sordum diyordu. Sonra öğretmenler odasına gittim. Hocam işte öğrencilere bir yapıştırdım. <laughs> Aynısı oldu.
<laughs> Olmadı. Soruları hazırlarken soruları kolay hazırladığımı düşünerek sordum aslında. Ama maalesef ki uyuşamadık ya da soru tarzım daha farklı ya da garip geldi size. O nedenle böyle bir şey oldu. Umarım finallerde daha rahat bir şekilde çalışırsınız, edersiniz, yaparsınız. Bravo! Çok güzel zamanlar geçirdim. Çok teşekkür ederim herkese. Ayrı ayrı siz de Eczacılık Kulübü olarak değerli vaktinizi ayırdınız, geldiniz. Çok teşekkürler. Yanınızda olduğumu biliyorsunuz. Bir telefon uzağınızdayım ya da bir mail uzağınızdayım. Ne zaman isterseniz. Zaten Eylül'de görüşeceğiz. 10. yıl etkinlikleri kapsamında, TVNet kapsamında. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Başarılar diliyorum final sınavlarınızda.